Amerika Merkez Bankası kripto parayla dolar yakacağını duyurmuştu. Dolar yakarak doların değerini yükseltmeye yönelik bir hamle yapmaya çalışıyor. Bunu duyan POCOİN boş durur mu? Durmaz. POCOİN hemen haberi yapıştırdı. Hem Telegram grubundan hem Twitter hesabından POCOİN dolar yakacak bir mekanizma geliştirmeye başladı haberini paylaştı. Ben sizlere her zaman söylüyorum. POCOİN öyle yabana atılacak bir kripto para değil. Sizi temin ederim, POCOİN listeleme yaptıktan sonra, söylemiş olduğum fiyat hedeflerine geldikten sonra benim bir kez daha ne kadar haklı olduğumu anlayacaksınız. Peki POCOİN nasıl alınır? Hemen göstereyim. Videonun açıklamalar kısmında PooCoin'in ön satışına katılabileceğiniz adres var. Tıkladığınız zaman karşınıza böyle bir sayfa gelecek. En kolay alım yöntemini göstereyim. Şurada Presale kontrat adresi var. Presale ön satış adresi şu. Bununla token alıyorsunuz. Bunu buradan kopyaladık. MetaMask cüzdanımıza geldik. BNB Smart Chain ağında olmanıza önem gösterin. Şurada gönder var. Göndere basıyoruz. Kopyalamış olduğumuz adresi buraya yapıştırdık. Mesela 1 BNB veyahut 3 BNB ya da 0.01 BNB'lik mi almak istiyorsun? Sonraki butonuna basarak tokeni almış oluyorsun. Hocam ben aldım ama seninki gibi tokenlerimi göremiyorum diyorsunuz. Tokeni içe aktarmanız lazım. Sol tarafta kontrat adresi var. Buraya geldik. Sol üst tarafta kontrat adresi yazıyor. Görüyor musunuz? Kopyaladık. MetaMask cüzdanımıza geri geliyoruz. Sağ tarafta 3 tane nokta var. Buraya basıyoruz. Tokenleri içe aktar. Sağ üst taraftan özel token ekle. Adresi buraya yapıştırdıktan sonra sonraki butonuna basıyoruz. Tabi ben de eklendiği için tekrar eklememe izin vermiyor. Ben sizlere şunu söyleyeceğim, sonrasında videoyu sonlandıracağım. POCOİN söylemiş olduğum borsalarda söylemiş olduğum fiyat hedeflerine geldiği zaman gerçekten bütün samimi duygularımla anlatıyorum. Benim bir kez daha ne kadar haklı olduğumu göreceksiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.